Herkese merhaba. Son zamanlarda çok sık kullandığım bu makyajı yapacağım bugün sizlere. Hem yaz için de çok çok ideal olacağını düşündüm. Çok doğal ama çok aydınlık bir makyaj. Öncelikle nemlendiricimi uyguluyorum. Ondan sonra fondötenime geçiyorum. Shiseido'nun Synchro Skin isimli fondötenini kullanıyorum. Bunun kapatıcılığı çok az ama renk eşitsizliğini düzenliyor. Böylelikle çok güzel, çok doğal bir sonuç veriyor cilde. Ondan sonra Makeup Forever'ın Pro Sculpting paletinin artı kontür rengim X, aydınlatıcı rengim. İlk önce aydınlatıcıyla başlıyorum. Bunu göz altlarıma, alnımın ortasına, burnumun tam ortasına, yani aslında aydınlatmak istediğim bölgelere uyguluyorum. Bu makyajda yapacağım şey zaten çok e, çizgi, hani hatları belli bir cilt e, ve sadece aslında maskaradan <laughs> ibaret. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi elmacık kemiklerimin altını gölgelendiriyorum. Aynı şeyi burnumu küçük göstermek için burnuma da yapacağım ve çenemi sivrileştirmek, aynı zamanda alnımı küçük göstermek için de alnıma uygulayarak makyajıma devam edeceğim. Bunları Beauty Blender'la yayacağım. Zaten günün sonunda gerçekten hiçbir şey sürmemişim gibi ama aynı zamanda da elmacık kemiklerim çok ortada bir makyaj elde ediyorum. Yani çok fazla ürün kullanıyormuşum gibi görünse de e, yüz yüze baktığımız <laughs> zaman gerçekten çok sağlıklı bir cilt ama aynı zamanda hatları çok belirgin bir cilt ortaya çıkmış oluyor. Bu arada lütfen bana siz nasıl makyajlar görmek istersiniz ya da yazın nasıl makyajlar yapmayı tercih ediyorsunuz? Bana aşağı yorum olarak bırakırsanız çok çok sevinirim. Ben de hem ona uygun videolar çekebilirim hem de belki benim için de çok güzel bir ilham kaynağı olur. O yüzden sizin yaz makyajlarınızı açıkçası çok merak ediyorum. Aynı paletteki krem aydınlatıcıyı alıyorum. Bunu elmacık kemiklerimin üst kısmına, kaşlarımın altına ve gözlerimin pınarının oraya. Aynı zamanda tabii ki de burnumun tam ortasına, dudaklarımın ortasına, birazcık da çenemin ortasına uyguluyorum. Çünkü çok parlak, çok aydınlık ve çok sağlıklı görünen bir cilt elde etmek istiyorum. Bunu kabaca uyguladıktan sonra yine Beauty Blender yardımıyla iyice dağıtacağım. Böylelikle gerçekten sanki doğuştan öyle bir parlatıcı varmış yüzümde gibi duracak. Ama ben gerçekten bu aralar aydınlatıcılara taktığım için bu görünüm çok uzun zamandır çok hoşuma gidiyor ve gerçekten de çok doğal, çok sağlıklı bir cilt gösteriyor günün sonunda. O yüzden umarım siz de beğenerek izliyorsunuzdur şu ana kadar. Sonra aydınlatıcıyı iyice abartmak için <laughs> Urban Decay'in Afterglow Highlighter'larından Sin isimli aydınlatıcıyı böyle bir tane yelpaze şeklindeki fırçayla yine demin aydınlatıcı uyguladığım kısımlara uyguluyorum. Böylelikle iyice highlight, yani iyice aydınlatma işlemini bir üst seviyeye çıkartmış oluyoruz. Ee, dediğim gibi, demin de söylediğim gibi çok güzel çizilmiş hatlı bir yüz ve aydınlık bir yüz istiyorum. Şimdi kaşlarımı dolduracağım. Bunun için Anastasia Beverly Hills'ın her zaman <laughs> kullandığım kalem, e, kaş kalemini, kaş kalemini kullanıyorum.
Bunu da uyguladıktan sonra maskarama geçeceğim. Kaşlardan sonra bu aralar obsesif şekilde kullandığım maskarama geldi sıra. Bobbi Brown'un Eye Opening maskarası. Bununla ilgili detaylı bu ayın favoriler videosunda konuşacağım. <laughs> Şimdi bunu nasıl uyguladığımı anlatayım. Bu tam bir kat da değil, iki kat da değil, tam bir buçuk kat gibi uyguluyorum ve elimde maskarayı döndürerek, şey, döndürerek uyguluyorum. Bunu üst kirpiklerime ve alt kirpiklerime eşit miktarda uygulayacağım. Alt kirpiklerime tek kat, yalnız bir buçuk kat falan değil, bir kere uyguluyorum ve bitiyor. Gerçekten çok seviyorum bu maskarayı. Favoriler videosunda bu konuda bekleyin bence. Sıra geldi ruja. Catherine Arley Nude Lipstick dört numaralı rujunu kullanıyorum. Bu tam bir yaz rengi. Gerçekten bayılıyorum. Günlük kullanıma çok çok uygun. Tam böyle şeftali ve pembeyi bir arada barındıran çok güzel kremsi bir ruj. Bunu da çok severek kullanıyorum çok uzun zamandır ve bu sade görünüme çok çok uyacağını düşündüm. Ve sonuçta gerçekten çok mükemmel bir uyum oldu rujla beraber. Böylelikle makyajım bitiyor. Yaz ve günlük kullanım için bence çok uygun, aydınlık bir makyaj. Allık yok, far yok ve günün sonunda çok çekici bir makyaj yine de. Umarım bu makyajı ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.